Merhaba arkadaşlar. Dur. Herkese merhabalar arkadaşlar. RIDVAN PRO kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milyoner RP'si yapıyoruz. Çünkü neden olmasın?
RP'ye böyle mi gidiyorsun lan cidden?
Arkadaşlar. Hayır. Burası beyaz olmuş. Şurası da beyaz olmuş. Çünkü arkadaşlar.
Neden olmasın?
Evet. Hadi başlayalım. Dıgın dıgın. Hayır.
Yapamıyorum ben. Arkadaşlar.
Gideyim birazcık şöyle arabamla basalım gaza. <clears throat> Aa, babam arıyor, şurayı çekeyim. Alo baba.
Oğlum ben birkaç gün sonra geleceğim, merak etme. Bizim evdeki 10 milyon doların 5 milyonunu harca, tamam mı?
Tamam baba, sen yurt dışındaydın değil mi? İş yapıyordun.
Evet. Merak etme, 2 gün sonra döneceğim.
Ben buradaki bütün işleri hallediyorum, sen sıkıntı etme.
Oğlum evimizi soymasınlar ya. Bütün parayı bankaya yatır bugün, unutma sakın.
Tamam baba. Hadi bay bay.
Bay bay. Dikkat.
Ben de şöyle uzun bir yol olacak ama neyse eve gideyim şehirden. Keşke uzak aslında uzak değil, hemen gideyim. Bas gaza. Bas gaza. Şuradan döneyim. Şurada ay çarpıyorum ya. Ya araba bozuk.
Dır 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 dır.
Alo.
Banka. Banka borçlarınızı yatırmadınız gözüküyor.
Hemen yatırıyorum. Geldi mi?
Evet geldi, teşekkür ederiz.
Rica ederim, hadi bay bay. Bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim. Benim bütün paramı bankaya yatır yani koyabilir misiniz?
Tamam. İşleminiz 5 dakikaya gerçekleşecek ama bunun için telefonunuzu kapatmamanızı isteyeceğiz.
Teşekkürler.
İşleminiz halledilmiştir. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bakayım gelmiş mi? Evet gelmiş. Şimdi ev şurada, hemen gideyim. Ya benim evde satmıştık ya. Şuradan yeni bir ev kiralayayım, alayım ya doğrusu. Nasılmış? 3, 2 katlı olmasını istiyorum.
İşleminiz halledildi. Kapatma izniniz vardır.
Şunu alayım. Uy, 2 dakika bekleyin diyor. Tam para çekilmiş. Tıkıt kapatayım. Şuralarda bir yerlerde olacaktı. Şuralarda. Göndermezdik. Ah, yeni evim çok güzel ya. Şuradan yukarı çıkayım. Ben en son koruma sistemi yapacaktım. 5 milyon dolar harcamam lazım. Bu çok zor bir şey. 5 milyon dolar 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 Türkiye'de 18 lira. Bakayım kaç para olmuş. 10 liraydı en son. Heh, buldum. 18 olmuş. Şuradan balkonumdan bir bak. Ay. Bir bakayım dışarıya. Anam babam arıyor. Çıkıt.
Oğlum, şimdi ben 10 milyar dolar daha gönderiyorum. Bankaya yatırırsın, tamam mı? Bankadan para çekeceğim.
Tamam baba. Hadi bay bay. Şuraya yatırayım. Tık tık geldi. Yatırdım da. Aha, ne yapacağımı biliyorum. Bugün benim kickbox eğitimim vardı. Babam da zaten eski kickboksçulardan.
Tıt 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 tıt.
Dedem de eski kickboksçular. Bir dakika ya. Babam arıyor. Tıkıt.
Anlaşmamızı unutma.
Evet, kickbox hocam. Unutmam.
500 TL verecektin, unutma. Unutursan kovmak zorundayım maalesef.
Hocam ben şimdi zaten ders 7'de başlıyor ya.
Ders 6.30, hala yetişebilirsin.
Geliyorum hemen. Ya ben kim koşmaya uğraşır? Alayım motorumu. Bas gaza, bas gaza. Hoca yok la. Bugün değilmiş, bugün değilmiş.
Dırıt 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 dırıt.
Dur bir dakika, şuraya park edeyim. Alo. Hocam ne oldu?
Bugünlük ders iptal oldu.
Neden hocam ya?
Ya maalesef spor salonunda bir iş çıktı yani tam tamamlayamadık. Artık yarın.
Tamam.
Bu arada dağın eteğinde spor maalesef kickbox yapamadığımız için dağın eteğinde dronlar koydum. Onlarla spor yapabilirsiniz.
Teşekkürler, teşekkürler. Hadi bay bay hocam.
Hadi bay bay hocam. Git. Of. Aa, bir dakika. Ben şuradan bir şey yapmam lazımdı. Bir dakika ya, bu motor neden yüz basıyor? Hayır. Aa. Arkadaşlar az önceki çarpma yerini saymayın lütfen. Başka bir yerde yapacağız. Aa! Ses 5 saniye önceden olmadı, o yüzden özür dilerim. Ve polis gelir. Arkadaşlar bu video bu kadar. İkinci bölüm gelecek. Bay bay.